İmralı'ya gideceğine. İmralı'ya gideceğine şehit ailelerini ziyarete git. İmralı'ya gideceğine pazara git. İnsanların yarım kilo sebze alacak parayı denkleştiremediğini gör. İmralı'ya gideceğine fırına git, her gün değişen ekmek fiyatlarını, vatandaşın ekmek kuyruğunda bekleyişini gör. İmralı'ya gideceğine markete git, temel gıdanın bile lüks haline geldiğini, en ucuz ürünlerin bile el yakmaya başladığını gör. İmralı'ya gideceğine işkur kuyruğuna git, iş bulabilmek için sabahın köründe sıraya giren gençleri, umudunu kaybeden üniversite mezunlarını gör. İmralı'ya gideceğine SGK önüne git, emeklinin 10 dakika fazla ayakta kalamayıp merdivenlerde oturarak sıra beklediğini gör. İmralı'ya gideceğine hastanelerin acil servislerine git, randevu bulamadığı için acile yığılmış hastaları, sistemin altında ezilen sağlık çalışanlarını gör. İmralı'ya gideceğine şehir içi otobüs duraklarına git, ulaşım ücretlerini karşılamak için yürümeyi tercih eden milyonları gör. İmralı'ya gideceğine öğrenci yurtlarına git, 3 kişi yerine 6 kişi kalan, geçinebilmek için her gün öğün atlayan gençleri gör. İmralı'ya gideceğine elektrik doğalgaz faturalarının altında ezilen evlere git, bir odada toplanıp ısınmaya çalışan aileleri gör. İmralı'ya gideceğine esnafın yanına git, dükkanını ayakta tutabilmek için borçla, taksitlerle, krediyle yaşamaya çalışan insanları gör. İmralı'ya gideceğine çiftçinin tarlasına git, mazotun, gübrenin, ilacın fiyatı altında ezilen üreticinin neden toprağını sürmekten vazgeçtiğini gör. İmralı'ya gideceğine mahallelerdeki kiralık ev ilanlarına git, asgari ücretin yarısından fazlasını kiraya veren, ayın sonunu getiremeyen aileleri gör. İmralı'ya gideceğine, bu ülkenin gerçeklerini gör, bu halkın derdini duy, bu milletin yükünü hisset. Gazeteci Çiğdem Bayraktar Ör.
Acız biz, aç aç. Acız biz, emekliyiz biz. Yok, 16 milyon parayla geçinilmez. Kiralı almış başını gidiyor.
Geçinemiyoruz.